Geç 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 geç. Evet, haftanın son gününde son temizlik, son gülle, son gülen iyi güler demişler.
Hadi başlayalım.
Önce şu camı bir açalım, bize bir hava gelsin, ben darlandım. Evet, ooo hele bunun içine. Songül, süreni başlatacağım.
Tamam.
Tam 4 saatim var. Kafanda buraya ne kadar süre ayırıyorsun?
Ya şu an ona karar veremem Kadir.
Karar böyle gidişata göre, aman gözünü seveyim.
Gidişatıma göre diyeceğim, evet.
2 saatin üstüne çıkma ki salondaki camlarımız yetişebilsin.
Tamam. Tamam, merak etme.
Peki hazırsan süreni başlatıyorum. Ne yap?
Hazırım.
Özellikle bu blender benim için çok önemli. Kesinlikle temizlemenizi bekliyorum.
Bunu bak, şu koca şunun içinde, şunun içinde <laughs> abı sapı bekliyorsun.
Senden bekliyorum.
Benden, evet. Nerede kıl kılçık var bu adam bana kakalar. Neyse temizleriz, dert değil.
Tamam.
Evet Songül.
Evet.
Burada nereden başlayacaksın önce söyle.
Öncelikle üstten gireceğim ama toparlamayla başlayacağım.
Tamam, kalabalıkları dışarı çıkartacağız.
Önce aynen.
Mutfak dolabının üstünden başlıyorsun aşağı doğru.
Evet.
Tamam. 3, 2, neresi sen Songül?
Karslıyım ben.
Karslı. Oo, hem de Karslı. 3, 2, 1. Haydi Songül o zaman.
Hadi bismillah.
Hemen şu kargaşaları bir dışarı atalım. Hatta şurada tepsi var galiba. Şu tepsiye bir koyalım hemencik şöyle.
Evet, evet.
Hemen elden ele, elden ele abiler ablalar, elden ele.
Ama Kadir önce şuraya şey sereyim. Çöp poşeti sermem lazım.
Nereye?
Şu yere koyacağım ya onları.
Şunları vereceğim dışarıya, dışarı ver bunu. Sen bunları al, koridora ver, koridora.
Tamam, okey.
İçeri koymana gerek yok. Şu kızartma yağına bakar mısınız?
Eğer Kadir bunları atacağım.
En sevdiğimdir o kızartma tenceresi.
Kadir bunları çöpe atıyorum.
Geleneksel kızartma tenceremiz.
Bir şey olur mu?
Ne o?
Şunları çöpe atacağım.
At at Songül, aç aç çöp.
Ay, onlar artık virüs oldu.
Bir şey sorma çabuk. Bak bak arkanda çöp kovası var. Bas.
Şöyle komple çöp poşeti.
Bas Songül. Aha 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 Songül, aha aha.
Kadir o çöp kovası ne?
At.
İyi.
Mikrop yuvası çıkar.
Atasa.
Songül o mutfakta 3 saati çıkar. Salona belki yarım saat verecek, boş diye düşünecek ama detayları görmeyecek.
Ne yapacaksın? Ona ne koyacaksın sen?
Kurban olduğum çöpleri koyacağım.
Kız hani çöp nerede ki?
Dur bir. Ya bunlarda atıklarımı koyacağım.
Kız bunları bırak Allah'ım, 2 tane çöpe tutuldu.
Yerdekileri.
Şurada kova vardı.
Dur ya bir toplu gideyim daha.
Sana ne Kadir, karışma.
At Kadir at.
Eğer sen bana de ki Kadir Bey sürem az kaldı. Bak ben seni ne yapıyorum.
Artık onu da o zaman konuşursunuz.
Bu sene kuyunu, ondan sonra konuşmanın ne anlamı var?
Mutfak dolapları çok yağlıydı. Deterjanlayıp silmesini istiyorum kendisinden.
Şunları da indireyim Kadir. Dolapları komple şey sıkacağım ya. Deterjan falan sıkacağım. Bunların hepsini alacağım dışarıya.
Siz bildiğiniz gibi yapın Songül Hanım.
Dışarı verme, şu plastik dolabın üstüne diz kız şuradakileri.
Şuraya mı dizeyim?
Heh.
Tamamdır.
Songül Hanım açıkçası çok iddialıydı. Ondan iddiasının arkasında kesinlikle yaptıklarını bekliyorum. Örümcek beklemiyorum. O evde örümcek görmek istemiyorum.
Şu ocağa yağ sökücü sıkıyorum Songül.
Bak Kadir, yine duramıyorsun.
Sen sık, ben üstten sıkıp gelecektim ama sen erken davrandın.
Yalnız neden bütün dolapları boşaltıyorsunuz Songül Hanım?
Boşaltacağım, komple sileceğim.
Ah bak ben deyince suç oluyor.
Sen konuşma Kadir.
Tamam.
Ben her şeyi boşaltacağım. Baştan aşağıya geleceğim. Ondan sonra detaylı temizliğim başlamış olacak.
Peki Songülcüğüm. Bir kova suyla bez alabilir miyim? Şu camın kabasını alayım ben.
Kusura bakma, alamazsın.
E nasıl yapacağım ya camı?
Git kendin al.
Sunucuyum ben.
Saksı değilim ben.
Mutfak dolaplarının yüzeyi çok yağlı değildi ama üst tarafı çok yağlıydı. Dolapları Yani 2-3 taneydi, azdı. O mutfaktan da bir 2 saati bulur diye düşünüyorum.
Karanfil deste gider.
Ha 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 nanay.
İs kokusu dosta gider. Ha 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 nanay.
Ha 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 nanay.
Devamını bilmiyorum. Ver.
Benim gönlüm sendedir. Ha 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 nanay.
Benim gönlüm sendedir. Ha ha, ay senin sesine de o ha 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 nanay hiç gitmez.
Bir dakika şunu.
Sen benim sesime kurban ol.
Şu kufa suyu alabilir miyim?
Nanay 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 eller yanık.
Cilvel oyna nayda, naydan oyna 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 nayda, cilvel oy. Maşallah ülkemin güzel güzel şarkıları.
Kadir bunun içine çok fazla sıkmayacağım. Sadece bezle geçeceğim.
Tamam evet, içi yağlı değil zaten.
Üstüne sıkacağım.
Zaten dolabın içi sunta. Sıkmayın.
İçine sıkmayacağım işte.
Şu suyu bana vereceğine bir de geri çekiyor kovayı ya.
Hepsi bizim yardımcı yönetmenin suçu. Ben sana bugün Sedat'ın nelerini göstereceğim.
Nelerini?
Şimdi görürsün.
Tövbeler olsun.
Gel de bak Kadir. Bu ne?
Aa, dünkü çamaşır makinesi. Gözün kör olmasın senin. Bunun çamaşır makinesi bozulmuştu.
Kadir ben bunu çıkarıyorum.
Tamirci kaç parası?
Tamirci tam 1500 lira istemiş.
Sen de o 1500'ü vermedin, dünkü makineyi mi yürüttün?
Onu değil, evdeki eski makineyi aldı Sedat.
O eskisini aldı, evdeki bozuğu. Kesin parçasını taktıracak.
Kesin kesin. Bak bir de işbirlikçisi var.
Samet'e de 50 lira vermiş, o da zaten havada kapar. Yakınlaştır şöyle de görsünler. Bak evet, tüm Türkiye görsün.
Herkes görsün.
Ben şurada iki tane bulaşık süngeri alsam kıyameti koparırsınız. Herif makineyi yüklemiş.
Yükledi götürdü vallahi. Sadece makineyle kalsa yine iyi. Bir de eski bir koltuk vardı biliyorsun.
<laughs> Oo Sedat Bey, evi düzmüşsünüz. Gelin geliyor herhalde. <laughs> Bana bak, sen boş çıkma buradan da. Kız şuradaki tavalarını at.
Ev sahibi atılacak bir koltuğu olduğunu söylemişti hatırlarsan. Bak işte bu.
Almış da arabaya yük. Bak bak, bu işine yarar ha. Şş. Aa bak, kızartma tenceresi. Al. Seviyor böyle.
Bir de güya taşıyanlara yardım ediyor. Bak bak.
Onlara da vermiş 20'şer lira ki. Biz o kamyonu sen eşya tut diyeyim. Hele o Zeynep hissesini çıkarmasın. Bizim karavanı nakliye gibi kullanıyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.